Gelsin arkadaşlar, başarılar. İnsanlarımızın tabii temel ihtiyaçlarının karşılanması konusunda her kurum gibi Büyükşehir Belediye'miz de çalışmalarını en yoğun şekilde yürütüyor. Ee, özellikle e, bizim toplumumuzda ekmeğin yeri bir başka. Ee, bu manada Halk Ekmeğin yaptığı çalışmaları Sayın Genel Müdürümüzden, Salih Bey'den dinliyoruz. Arkadaşlarımızın yoğun emeği var. Kesintisiz hizmeti devam ettiriyoruz burada. Hem bugün hem yarın. Emeğinize sağlık. Millete ekmeğini ulaştırıyorsunuz. Allah razı olsun hepinizden. Kolay gelsin hepinize. Kiminle görüşüyorum? Merhaba, merhaba, nasılsınız? Zor günler tabii. Ee, ama yani her şeye, her şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Hepimiz dünya olarak, Türkiye olarak, şehrimiz olarak ilk defa yaşıyoruz böyle bir süreci. Yani kurallara uymak durumundayız. Başta çocuklarınız, eşiniz, onların sağlığı için, sonra bütün insanlık için kurallara uymamız lazım. Hepimize Allah yardım etsin. İyi gidiyor inşallah. Evet, yardımcı oluyorsunuz, destek oluyorsunuz. Emeğinize sağlık. Tabii zor günler, herkesin sorun yaşadığı dönemler. Bu birim de önemli bizim için.
Başkanım, kurulduğu günden bugüne on bir bin beş yüz çağrı geldi. Psikolojik danışmanlık hattımızda gerçekten seksen bir ilden neredeyse çağrı aldı.